Videoya başlamadan önce kanalımı izleyenlerin yüzde doksan altısı kanalıma abone olmuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teknoloji Dostu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Star Atlas Coin'in incelemesini yapacağım sizler için. Star Atlas nedir? E, amaçları nelerdir? E, Twitter'da kaç takipçisi var? Bunlardan sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat öncesinde e, Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın. T Dostu yirmi üç açıklama kısmındaki linkten de e, Twitter hesabıma ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdiden iki yüz takipçi olduk kısa zamanda. E, bir bin takipçi yaparsak arkadaşlar burayı çok sevinirim. Hemen geçelim Star Atlas Coin'in incelemesine. Star Atlas Coin nedir arkadaşlar? Star Atlas e, bu Metaverse Web üç nokta sıfır güncellemesiyle beraber Mark Zuckerberg'ün yaptığı Play to Earn e, bir para kazanma entegre programıdır arkadaşlar. E, ve bu Metaverse'ün en öncü coinlerinden bir tanesidir. Zaten bu Metaverse'ün öncü coinleri hangisi? Mana, Raka Coin ve Star Atlas. Bu üçü arkadaşlar major coinlerinden bir tanesidir. E, fiyatına baktığımız zaman arkadaşlar çok ucuz bir şek-, e, bir fiyatı var. E, yirmi centlik bir fiyatı var arkadaşlar. otuz altı milyon, e, tane arkadaşlar piyasa dolaşımda, e, Star Atlas Coin bulunmakta. Bu da fiyatının ucuz olduğunun bir göstergesi sevgili arkadaşlar. Arzı fazla ol-, arzı az oldukça fiyatı da yüksek olur sevgili dostlarım. E, Star Atlas bir dolar olacak arkadaşlar benim tahminime göre. E, çünkü Star Atlas'ın fiyatı arzına göre çok ucuz kalmış. E, bir dolarlara da olması gerek arkadaşlar. Tabii ki ben, e, ocağın Ocağın on beşine kadar bir Star Atlas'tan bir dolar olmasını bekliyorum. Tabii ki bunun öncesinde de Bitcoin'in bir artış göstermesi lazım. Bitcoin şu anda sürünüyor arkadaşlar. E, tekrardan toparlamaya başladı. elli sekiz bin dört yüz bantlarına çıktı arkadaşlar ama, e, birazcık yükselmesi lazım Bitcoin'in, e, büyük artışlar yakaya-, yakalayabilmesi için Star Atlas'ın. E, Bitcoin arttıktan sonra kendini altmış bin doların üzerine attıktan sonra büyük, e, kazançlar elde edebiliriz Star Atlas adına arkadaşlarım. yirmi dört saatlik hacmine baktığımız zaman yüz on sekiz milyon dolarlık bir hacmi var. Bu da çok fazla. Neredeyse şu anki, e, Shiba'nın bile, Shiba, e, hacmi en fazla olan coinlerden bir tanesi. Shiba'nın bile hacmini iki buçuğa katlamış durumda sevgili dostlarım. Evet, piyasalarına baktığımız zaman arkadaşlar, e, F T X borsasında listeli, Gate nokta i o borsasında listeli. Eğer satın almak istiyorsanız açıklama kısmında Gate nokta i o kayıt linkim var. Oradan kayıt olup, e, satın alabilirsiniz. Star Atlas Coin arkadaşlar birçok borsada da listeli. E, dediğim gibi aşağıdaki kısımdan, açıklama kısmından M X C Global borsasından da, e, Star Atlas Coin'i satın alabilirsiniz. Dediğim gibi dostlarım.
Birçok borsada listeli. Ben yakın zamanda e, bir Binance listelemesi olacağını düşünüyorum. Çünkü e, böyle büyük bir coin'i, böyle majör bir Metaverse projesini hala Binance'ın listelememesi benim çok acayibime gitmiş durumda sevgili dostlarım. Ee, yakın zamanda bir Binance listelemesi bekliyorum. Tabii ki Bitcoin birazcık atak yaptıktan sonra, altcoin rallilerinden sonra Binance'da yavaş yavaş e, piyasasına coin almaya devam edecek. Bu Metaverse arkadaşlar artık e, bildiğiniz üzere Z kuşağının e, oyunlara olan ilgisinin çok çoğalmasından dolayı eski kuşak bildiğiniz üzere oyunları pek sevmiyordu ama bu Metaverse olayları çıktıktan sonra Play to Earn, Earn yani oyna ve kazan sistemi ortaya çıktı. Mark Zuckerberg, Facebook'un kurucusunun yaptığı devrim niteliğinde olaydan sonra sevgili dostlarım. Evet, e, şu anda e, gerçekten çok ucuz. bir dolar olacağını ben düşünüyorum. E, hatta emin bile eminim bile denilebilir arkadaşlar. Şu anda sıralamasına baktığımız zaman iki yüz elli ikinci sırada ve ben hak ettiği yerin burası olduğunu düşünmüyorum. Zaten kısa bir süre içinde buraya geldi arkadaşlar ve e, yaklaşık altı ay içinde e, yüz x yaptı arkadaşlar. Oralardan buralara kadar geldi sevgili dostlarım. E, seyreltilmiş piyasa değeri yedi milyon dolar arkadaşlar ve normal piyasa değeri de dört yüz kırk dokuz milyon dolar arkadaşlar. Şu anda piyasa değeri olarak birazcık ucuz gözükebilir sizler için. E, ama arkadaşlar, e, yani yeni bir coin olduğu için bu piyasa değeri yakında artmaya devam edecek. Gitgide artacak. Arkadaşlar zaten geçmiş seviyelerine baktığımız zaman nerelerden geldiğini görüyoruz arkadaşlar. bir sıfır atıp, e, nerelere geldi. Bakın burada yirmi sent civarında. Evet, dediğim gibi bir dolarlık hedefim var arkadaşlar. Twitter hesabına baktığımız zaman da Star Atlas Coin'in, e, iki yüz otuz bir bin takipçisi var arkadaşlar ve bu da gerçekten çok büyük bir rakam. E, sürekli devrim niteliğinde, e, paylaşımlar yapıyorlar arkadaşlar. Kendine özgü projeleri var. Oyun, e, yazılım, e, V R üç D gözlükleri hakkında, üç D boyut, e, üç boyutlu yazılım yapma hakkında arkadaşlar birçok devrim niteliğinde projeleri var sevgili dostlarım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Star Atlas videosunu eğer, e, çok hoşunuza giderse ben videolarını çekmeye devam edeceğim sevgili dostlarım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada Teknoloji Dostu, T Dostu yirmi üç hesabında takip etmeyi unutmayın. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.